Yaklaşık bir hafta oldu takım başına geleli. Zor bir süreçte geldik ama oyuncularla tanışmam, kaynaşmam iyi oldu. Olumlu sonuçlar verdi. Antrenmanlarda sürekli konuştuk. Taktiksel olarak hem mental olarak konuşmamız gerekiyordu. Bunları uyguladık. Zaten kısa süreyle önce Gebze'ye gittik, sonra kısa hemen bir iki antrenmanla da Karasu maçına çıktık. Gerekli konuşmaları, taktiksel konuşmaları yaptıktan sonra maçı da kazandık çok şükür. Tabii ki çalışmamız lazım. Eksikleri biliyoruz. Nerede neyimiz eksik bunu biliyoruz. Biraz daha zamana ihtiyacımız var. Ve ben oyunculara da söyledim. Maç bittikten sonra da söyledim. Bizler size inanıyoruz. Siz de kendinize inanın. Çünkü bir özgüven eksikliği vardı takımda. Onu şimdilik bu maçla aştık ama bunun devamını getirmemiz lazım. Bunun için de çok çalışacağız. Çalışmadan başarı elde edilmiyor. Tekirdağ Spor daha iyi yerleri hak ediyor. Herkesin desteğiyle hak ediyor. Yani sadece bizlerin, teknik heyetin, oyuncu grubunla değil, herkesin desteğiyle Tekirdağ Spor şehrimizin takımı. Bu destek olunursa inşallah güzel şeyler olacak.
Tabii gönülverenler bir şey bekliyor. Yani şimdi Okan Hoca bir kan değişikliği ve ilk galibiyet. Aslında bir anda bir umutlandılar aslında.
Evet. Evet.
Tekirdağ Spor'u sevenler, destekleyenler. Yani daha da aslında ligin başı sayılır. Yani şey yapabilir miyiz?
Muhakkak.
Böyle ya bu sene şampiyon olacağız diyebilir miyiz?
Ya şimdi transfer sezonu yani şimdi önümüzü bir yeni geldim, şimdi bir görmem lazım. Yani bir bakmam lazım. Çünkü rakipler de iyi rakipler var ama biz de kötü takım değiliz açıkçası. Bir şeyler yapmamız gerektiğini biz de biliyoruz teknik heyet olarak. Amaç bunları çözüp iyi şeyleri sahaya yansıtmak, sahada neler yapabileceğimizi oyunculara bunları aktarıp iyi başarılar elde etmek istiyoruz. Şimdi transfer sezonu bitti biliyorsunuz. Ben de transfer sezonu bitimine yakın geldiğim için